Saça bak, jöleli jöleli. Iy.
Hayırdır, ne baktın? İkinci madde. Yapay zekayı bıyıklarından lazer atabilir. Ne robotu? Ben robot değilim ki. Lahmacunum ben.
Biraz... Ne oluyor? A**ına koyayım. Ama ekip çalışmasını bozuyorsun.
Ne sen de konuşarak benim sinirimi bozuyorsun. Çok konuşma da önüne bak.
Kocanın seni öldürmesi ve diğer olaylara üzüldüm. Ah, erkekleri bilirsin. Öncelikleri her zaman aptalca şeyler. Ve kolunu alıp geriye güzelce çevirdikten sonra bir anda bırakmalısın. İşte olay bu. Tamam mı?
Ee,
Boşa kürek çekiyorsun Ragatha.
Ya sen karışma.
Böyle mi?
Evet, aferin.
Nesin sen? Her bokolog bu.
Lululand mi?
Lululand mi?
Suikastçıyız, koruma değil, tamam mı? Ölecek birileri yoksa bizi bir boka çağırma.
Size ödeme yapacağım.
Ne ödemesi?
Para.
Oldu bil.
Sensin bebek.
Bu harika.
Ve bu yaramaz tüylü şey de kedim Domino. Ona bayılırdınız. Ateş gibidir. Senin saçın var.
Bakın bakın. Ben bir salatalık.
Bir de şu etraftaki ilanlar beni çileden çıkarıyor. Saçmalık. Gerçekten saçmalık.
Yazık kafana.
İğrençsin.
Hey, o da ne?
Seni sekiz gözlü ucube!